Şimdi federasyonun çözüm olmayacağını, artık federasyonun dile getirilmemesi gerektiğini söylemek doğru. Hükümet bu anlamda, yani şu andaki iktidar doğru söylüyor. Ersin Tatar da doğru söyledi. Yani çözüm doğru. İki devletli bir çözüm. Orada iki tane devlet olacak ve dolayısıyla da artık birbirlerinin hukukları oluşacak. Ancak orada seçim satımı halinde muhalif partideki Tufan Erhürman çıktı. Farklı bir ifadede bulundu. Ne dedi? Burası ben dedi federasyonu savunuyorum. Federatif bir yapı bu Kıbrıs için daha faydalı olabilir mealinde ifadeler ve iddialar ortaya koydu. Sonuç itibariyle burada sözü olan Kıbrıs Türk halkı. Sözünü sandıkta söyledi mi? Söyledi. Muhalefetteki genel başkan %60 küsür aldı. Mevcut Cumhurbaşkanı %35'te kaldı. Ve dolayısıyla millet iradesini ortaya koydu. Buraya kadar her şey demokrasinin bir gereği. Ancak çok tuhafıma gitti ve Sayın Bahçeli'nin buradaki tutumunu gerçekten tuhaflığın ötesinde gereksiz de buldum. Yani sizin şu anda konuşma sebebiniz demokrasi. Millet iradesinin içinde bulunduğu bir çatıda siyaset yapıyorsunuz. Siyasi parti olma sebebiniz de millet iradesi ve demokrasi. Demokrasinin vazgeçilmez unsurları olan siyasi partide her ne kadar demokrasi yoksa da şeklen de olsa demokrasinin bir parçasısınız. Ve millet iradesini de savunduğunuzu her dem ifade etmektesiniz. O halde bu Kıbrıs Türk halkının iradesine niye saygısızlık ediyorsun? Sebep ne? Ben beğenmedim. Böyle bir şey olur mu ya? Ben beğenmedim. Yani o zaman Kenan Evren'i mi haklı çıkaracağız? Ara rejimleri mi haklı çıkaracağız? Biz beğenmedik. Halk seçti ama halk yanlış yaptı. Halk yanlış seçti. Böyle demokrasilerde böyle yaklaşımlar olamaz ve bu evrensel demokrasinin hukukuna da aykırı. Ben bu yaklaşımı çok banal buldum. Ve bir bu kadar tecrübe oldukları iddia edilen bir kişinin yapmaması gerektiğini, yani Türkiye'de bakış açısı evet bizim hoşumuza gitmeyebilir. Ben de Tufan Erhürman'ın fikirlerinin birçoğuna katılmadım ve yanlış buldum. Ama halk seçmişse onunla konuşmak, onunla Türkiye hükümeti ve Türk insanı ilişkide bulunmak ve onu yönlendirmek zorunda.